Döndüğü anda çıkabilirsin.
Bak bak. Bak bak bak. Bak. Dayım şu. Dayım. Dayım nasıl yapacağız? <laughs> Dayım. Ya oğlum ben bunun üstüne düşerim lan.
Biz şu an öndeyiz.
Kayıtta mı şimdi? Vakı! Vakı! Aha! Aferin Furki! Çık lan çık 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 çık. Furki ama Furki al şunu be. Oğlum bu Hamza Baran'a benziyor lan.
Bir tık benziyor.
Romenes. Ha? Çekiyormuş. Şey izlemek ister misin? Ha? Çık çık çık. Yeni taktık be. <laughs> Yeni taktık. Korkma lan. <laughs> Salih! Oğlum.
Oğlum kale geçti. Oğlum hemen yer değiştik. Kısa, daha kısa yapalım. Bir tur. Bir tur.
Dayım bir şey söylemek ister misin?
Sülalenin en zeki çocuğu Muhammed Demir.
Baba harekete bak.
Koşuya. Öndeki kişi döndüğü anda diğer taraf çıkabilir.
Geçmesine fırsat vermeden vuruşa gelmiş ol.
Ben çıkıyorum lan.
Çıkabilirsin. Döndüğü anda çıkabilirsin.
Çabuk çabuk çabuk. Evet evet evet.
Döndüğü anda. Döndüğü anda çıkabilirsin.
Baba!
Döndüğü anda çık. Sefa çık.
Kaleye yerleşmesine.
Sefa çık. Döndüğü anda çıksın bakalım.
Mami kurtar şunu Mami. Sefa! Lan Sefa! Lan kale oğlum!
Bravo.
Lan İlhan!
Bravo Zeki. Haydi
Hayır, döndüğü anda çıkabilirsin.
Lan Zek!
Geç geç kale kale.
Gol. İçeride bravo. İptal gol devam et. Gol İçeride vurdu gol iptal devam.
Oyna oyna! Efe at oğlum koçum.
Bakıyorum. İçeride değil vuruşlar.
Çık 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 çık.
Vuruşları dışarıdan yapıyor, içeri basıyor sonra.
Aferin. Hayır hocam hayır.
Devam et.
Enes kurtar bari oğlum aferin. Gol.
Devam. Bravo. Rotuna.
Hocam sekiz dört öndeyiz. Hocam turuncu sekiz beş.
Bravo.
Bunun kafa kötü beyler, bunun kafa kötü. Oğlum. Kırgız ne yapıyorsun oğlum? Aferin oğlum. Kale kale kale. Hocam iptal.
Hocam bitti.
Turuncu lan nasıl yeşil?
Suyumuzu içelim. üç grup beşe iki. Toplar lazım.
Bak bak bak. Bak.
Düşürsem alırım.
Oh my god.
Ama hayatımda beşik miyim?
Gel, be, be, beraberiz zaten.
Üç grup arkadaşlar. yedi yedi yedi.
Yap bir hareket. Burada mıyız?
Yelekler asıldı herhalde. Yelekleri çıkar üstünden giderken.
Ah.
Ya Hamza abi bırak bu işi ya.
Hamza.
Ben yelek giyeyim.
Hocam bunu Hamza'ya niye tak?
Ya Hamza vücudun yok, kamera takmaya çalışıyorsun.
Şu an kayıtta değil ki. Kayıtta değil.
Şu an kayıtta.
Şu an şey oldu amına koyayım, işin bombacı oldu.
Baş...
Haydi yerleştik.
Hamza abi sen onu birine çarpacaksın gibi.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet hazır.
Çözülecek bu işler.
Geç.
Haydi canlı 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 haydi.
Geçmiyor mu? Başla. Tamam başladı hadi. Dön.
Bravo, iyi başlangıç. Bravo.
Bırak. Ver oğlum ver.
Yap hemen değişimi.
Abi sen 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 olmayacak galiba ya.
Bıraktın mı? Bırak dedin. Bırak dedin ama.
Başla. İdris.
Allah aşkına kötü top mu?
Hemen yap değişimi, hemen yap değişimi.
Evet vallahi güzel pas at.
Al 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 al.
Ben geçeyim ortaya, tamam sen.
Beyler içeride içeride.
Beyler üç ceza.
Başla bak. Dayım şu.
Lan baye.
Dayım. Dayım nasıl yapacağız? <laughs> Dayım. Ben tek atıyorum be dayı.
Tamam oğlum bana atsana.
Dur dur ver bir.
Kamera yaramadı kamera.
Kamera harbiden sıkıntı.
Hareketli olursa iyi olur.
Dayım.
Nereye atacağım ben orada?
<laughs> Git. Git.
Sakin sakin. Ya bunların bir şey yapma ihtimali var mı?
Yok. Azekum.
Yok yok.
Kaçtı dayım gördün mü?
Haydi oturtur artık. Haydi beş pas oluyor mu? beş pas.
Nereye çıkacağız?
İçeridekiler değil.
Kamera çok iyi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Oo. Kalın.
sekiz, dokuz, on,
Ters.
yedi, sekiz, iki, üç. Tek atıyorum harbiden gel abi ya.
Buradaki oyuncu önemli.
beş.
Böyle hareketli be.
Kontrol pas oynayan oyuncu önemli.
Değişiyoruz kanka. Abi Musa ile bol bol konuşun. Bir, Musa ile bol bol konuşun. iki, üç, dört,
Dayım bir daha. Sal.
bir. Yine buldu beni. Musa abi. iki, iki, üç, dört.
Bravo Hakkı.
Hakkı, hakkını verdi.
Geldi her yerden. Zeko her yerden.
<laughs> Her yerdeler. Al. Geç ortaya abi geç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Bravo.
Hayır beyler, hayır be.
Hayır be.
Tamam iyi iyi. on üçü gördük, iyi gidiyor.
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi.
beş,
Bravo.
sekiz, pardon dokuz bende.
Olsun olsun iyi.
Pardon Hakkı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Evet.
Güzel, on dört oldu.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş,
Bravo.
Bırak.
on altı, on yedi, on sekiz,
Harika.
Bravo lan size. Bir daha. Bir daha ben şuraya dönelim be.
Bravo, bravo, çok iyi.
Bravo, iyi oldu, iyi.
bir, iki,
Bravo lan Zeko. Bravo be.
Evet, kontrol basın var. Bravo.
Hey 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 hey. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Bravo
Bu da sandım o ya. Evet.
Kamera ağır geldi sana ya, biliyor musun? Yarım kilo fazla geliyor. üç.
Hey!
Parmak ucu Musa.
Niye bıraktın lan? Bomboştu abi de.
Tamam, gir Zeki girdi. Ver.
Bir. İki.
<laughs>
Olur ya, oynasana.
Lan lan lan. Ah.
Bana patladı
İdo mu?
Evet abi, oradan başladı.
Gel lan. Böyle az önceki gibi olsun. bir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir daha gelsene be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi.
Oğlum oynasana. Sakin be abi.
Lan sakin, tek pas atacağım lan.
Sol ayağına kadar her şey iyiydi.
Geldim abi.
on yedi, on sekiz, on dokuz.
Ulan Hamza.
Kamera sana bir baskı oluşuyor.
Ama her şeyi ben yapıyorum yani, normal.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Ders.
Bravo. Kalite, kalite, evet.
yirmi, yirmi. Çok iyiydi be. Yapsana topu ne?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Evet, hareketle. Koy kaliteye bakalım. Koy kaliteye, evet. Bravo Mami. Evet İdris, doğru yer. Yardım, evet. Doğru açılan.
Hayır, hayır.
Hayır diyor Hamza, hayır diyorsa.
bir, iki, üç, dört, beş,
Dedi mi lan?
Görmedim.
Allah Allah.
İdris çöz onu İdris.
üç.
Aferin İdris. Tehlike geldi. Say mı? Say.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
İdris.
Haydi Hamza abi.
Aa.
İyiydi be, iyiydi be.
Bir, iki.
Şükür yarabbim.